Günaydın. Bugün Sulak Köyü'ne doğru yola çıkıyoruz. 16 kişilik bir ekibiz ve Batman'dan da 16 kişilik bir ekip bize eşlik edecek. Güzel bir gün bizi bekliyor.
Bir saniye, markette Serhat'la karşılaştım. Nasıl geç kalmış oluyor?
Orada seni bekliyormuş ha.
Alakası bile yok. Kesinlikle bu bir iftira. Açım vallahi açım. Bana eziyet etmeyin. Evet arkadaşlar, dinleneceğimiz yere ve benim en sevdiğim bölüme geldik. Yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız.
Böyle bir at ki bir daha gel.
Harika.
Bak gördün mü?
Çok güzel, devam ediyoruz. Harika.
Tekrardan Dicle'yle buluşmak çok güzel.
Çok mutluyum.
Bugün yine güzel yorulduk.
Ha, yorulmadık ya, yorulmadık. <laughs> Daha çok erken.
Gelek hoşe.
Dere cehennem deresi ya.
Çok eğlenceli.
Elif hocam.
Ben eğleniyorum.
Ve düşüyor.
Evet, birazdan düşüyorum.
Gel. Gel bana tutunabilirsin.
Ha.
Rahat rahat gel. Gel.
Diken olmaması güzel. Ne kadar yürüdük?
10 kilometre budur abicim. Şu anda daha Aladin'e inmedik. Biraz sonra oraya ineceğiz.
Panele selam var.
Yer de vardı ha, haberin olsun.
Ama xwe xwe dîwara bixwe. Dibêje ki ez hîn bûme şer, kes min re şer nake, min gul vê xwezayê herkes kêfxweş e, mutlu, kimse ne kavga etmeyecek.
Dur, dur. Tam çözüyorum, dur. Kafanı kaldır. Dur. <laughs> Operasyon yapıyoruz.
Belaş.
Makas getireyim mi?
Allah Allah. Yani şey yapsam bu kadar. Dur. Dur dur, az kaldı, az kaldı, dur.
Abi ne yapıyorsunuz?
Heh.
Ameliyat mı ya?
Sen yapmışsın sanki biz yapmışız.
Ama ağaca takıldı saçım.
Kopartacağım saçlarını. Dur dur, iki tane kaldı. Dur. Al şu gözlüğünü. <laughs> Al. <laughs> Bitti mi?
Hiç yorulmadık değil mi?
Hiç, süper, harika. Çok mutluyuz. Gerçekten çok eğleniyoruz.
Orası benim yerim.
Xwezî tu dotmam ba, weştere pizmam ba, gulel bağê min ba, nêrgêz û şîlan ba, çiçekê çiçekê, nazdarê çiçekê, çiçekê çiçekê, nazdarê çiçekê, nesîbê me ne.
Elo Dîno Kasrı'nın olduğu yere geldik. Dinlendik, yemeğimizi yedik, bir çay içtik, kahve içtik. Şu an ikinci çayı yaptık. İçiyoruz şu anda. Sırada bekleyen bir sürü arkadaş var. Çok açık. Aslında biraz dem daha olabilir de neyse.
Elin xoş gecyanê, nêrgêz û Dilanê heyrana wê bejnê qurbana ser rûyê li min xweş ke jiyanê nêrgiz û rihanê çiçekê çiçekê nazdarê çiçekê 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 nazdarê çiçekê Nesibe me nebû negihan hev çiçekê Mirazê me nebû negihan hev çiçekê.
Ben buradan gidemiyorum.
Yavaş. Ağırlığını öne ver. Heh, ağırlığını öne ver. Öne ver. Ha ha ha. Geç Hediko. Ha. Düzlük düştü.
Vallahi ben iyi olmuşum.
Yemin senin helalim var.
Çok güzel. Devamını bekliyoruz.
Ne kadar çok. Belki de şey bile olabilir.
Gidiyor muyuz? Haydi.
Enes Taşı, Enes Kalesi, Enes Kapısı yeter bir yere kadar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla tura geldik. Heyecanlı, atraksiyonlu bir turdu. Badireler atlattık. Son yolum olacağını sanıyordum ama değilmiş. Az kaldı. <laughs> Ve şu an salıncağa doğru yol alıyoruz.
Koş geliyorlar. Filiz hocam ne oldu?
Çok iyi oldu, çok da güzel, iyi oldu.
Koştuk geldik sonra?
Salıncağa.
Niçin?
Salıncak aşkı için.
Allah kabul etsin abi.
Amin cümlemiz.
Gel oradan Filiz, bir tane daha yap gel. Recep arkadan gelin.
Arkadan.
Gel. Sen böyle gel.
Ay çok güzel.
Kalk oradan. Bir turumuzun daha sonuna geldik. Sulak Köyü'nden Elo Dîno Kasrı'na kadar yürüdük. Final olarak gün batımından salıncağı kurduk. Bugün yeni katılan arkadaşlar vardı. Çok memnun kaldılar. Hiçbir şekilde yorulmadılar bu rotada olduğu gibi. Değil mi?
Bence hiç yorulmadık yani.
Şöyle ben sabahki gibi.
Çok teşekkür ederim.
Evet, soru sormadan ben cevaplayamıyorum. Fosil buldum. Dönüşte onu bir yere koydum, dönüşte alırım diye. Fakat o yoldan dönmedik. Üzgünüm şu an.
Hadi git al. Seni bekleyelim.
Fosilimi istiyorum ben.
Ya ben aslında yolun nasıl bir yer olduğunu bilmediğim için araçla gelemezdim zaten.
O
Çok yerde peşlerinden sürüklendik. Ama siz yapmayın. <laughs> Tüm büyüyü bozdum şu an.
Ya sabahtan beri bu arkadaşları bekliyorum. Yürüyemiyorlar.
Sürekli her klibin üzerine atıyor.
Sürekli oturup dinleniyorum. Onları bekliyorum. Yürüyemiyorlar. Sonra diyorlar ki yok bizi de tura götür. Yok bizi de tura götür. E getirdik. Yürüyemiyorsunuz. Ne oldu?